Baba, sen büyüyünce ne olacaksın?
Ne mi olacağım?
Büyüyünce mi?
Ben büyüyünce.
Ben öğrenci olacağım.
Ben filmci olacağım.
Yolda olacağım.
Koyda olacağım.
Sessiz olacağım.
Ben sesli olacağım.
Sahaya hakim olacağım.
Sakin olacağım. Aşık olacağım.
Aşık olacağım. Ben iyi olacağım ya.
Hem de çok iyi.
Çok iyi olacağım.
İyi ki büyüyünce yapılacak çok şey var. AgeSA Hayat ve Emeklilik keşkeler yerine iyi kiler çoğalsın diye var.